Eleştirdiğimi kısaca özet geçmek istiyorum. Belki tekrardan girenler vardır. Şimdi birinci benim itiraz ettiğim bu oldu. Cenk Yaltırak'ın iki bin ikide yaptığı fay modeli bu. Bakın şu kırmızı hatlar şöyle şu ve şuradaki mor Marmara Denizi'nin kuzeyinden geçen fay hattı, Kuzey Anadolu fay hattının devamı olarak söylüyor. Hepsini yanal atımlı vermiş. Fakat burada olan depremler var. Şu, şu siyah beyaz toplar bu e, tarihsel değil de aletsel dönemde olan depremlerin fay çözümleri. Şimdi burayı boydan boya kırmızı yani yanal atımlı vermişken bu toplar mesela şu ters fay, şu şöyle yapalım. Bu, bu bile bu bile şey değil yani yanal atım değil. Şu zaten normal fay, şu normal fay. Onu gösteriyor fay çözümü. Ee, yine şurada bir e, gerçi bu orayı çizmemiş. Şöyle yapalım. Şuradaki ters fay söylediğim gibi bu zaten Silivri Çukuru'ndaki ters fay. Şimdi bundan ötesi zaten hepsi yanal atımlı olması lazım. Burada normal fay, ters fay yok. Burası zaten yanal Batı Marmara fayı dediğimiz dokuz yüz on iki kırılan fay. Bunu yanal atımlı. Bak burada, burada mesela evet şu, şunlar yanal atımlı depremleri gösteriyor. Ama yani e, buraya geldiğimizde zaten bunu biz de söylüyoruz yanal atımlı olduğunu. Burada mesela şu ters fay, bu da Silivri depremi. E, bu Silivri depreminin olduğu yer evet doğru. E biz zaten şuraya bir e, bu, bunu boş verin. Şöyle bir e, şeyin başlangıcı bin dokuz yüz on ikide kırılan Tekirdağ fayının başlangıcında bir on kilometrelik yanal atımlı fay çizip ondan sonra şöyle bir ters fay çiziyoruz. Zaten bu bizim o şeyimizi bu da kanıtladı. Şu deprem kanıtladı. Ama yani burada mesela bak burada Adalar fayı dedikleri yer burası. E burası da yanal atımlı. üç tane top vermiş. Bunların hepsi de normal deprem. E şimdi yani burası yanal atımlı fay olarak vereceksin. Fakat koyduğun çözümlerde buralar e, normal fay olarak kırılmış olarak görülecek. Yani şeyini yazmamış. Yazsaydı şu, şu tarihteki şu deprem diye. E şimdi burada bir yanal atım vermiş. E bu zaten bu no, doğru. Neden doğru? Zaten doksan dokuz depreminin fayı. E şimdi burada da e, şunlar aşağıya gösterdiği için görünmüyor. Mesela şurada da iki tane normal deprem vermiş. Bunlar hangi faya verdi bilmiyorum. Aşağıda herhalde bu Bursa'daki faylarla alakalı mı verdi? Birinci eleştirdiğim nokta bunlardı. Ondan sonra buraya geldik. Şu üç boyutlu fay modeline geldik. Yani burada sadece yani bunu şimdi ben şöyle anlayamadım. dört buçuk magnitüt demiş ama yani bu büyütme olarak mı yoksa ya da şu Tekirdağ depremiyle birlikte mi yaptılar? Oradaki bir dört buçukluk bir depreminden sonraki bir e, harita mı yaptılar? Onu çözemedim ama yani burada bir şey yok. Burada ekstradan bir şey yok. Zaten şu fay hattının olduğu yer O diğer az önceki düz haritada da gösterdiğim gibi. E bunlar da e, şiddetin düştüğü yerler aslında. Muhtemelen buralarda ölçüm yapıldı. Buralar kalın olabilir, sedimanlar yapılamamıştır. Yani diyorum ya, nasıl bir sistemle yapıldı bilmiyorum da ekstradan bir şey yok yani bunda. Buradaki her çizgi fay değil. Yani burada ee, şöyle bakınca zaten kenarda verdiği dört buçuk ile sıfır arasında kırmızıdan maviye giden bir boyama vermiş. Ee, e şimdi buraya baktığımızda diyorum ki şiddetleri de mi koymuş diye düşüneceğim. Ama şuralar İstanbul'un kıyıları. Buralarda hiçbir şey yok. Demek ki şunu, şu fikri yürütüyorum. Buradaki ölçümler denizin tabanındaki tabakaların buradaki dört buçukluk depremi burada işte üç hissediyor filan gibi bir şey olması lazım. Onun dışında bir fay yok yani burada. Hani üç boyut, bu sadece az önceki gösterdiği şeyi iki boyutlu şu harita, bakın şu, yani şurada bu da kendisinin yaptığı bir şey e, harita. Bu batimetri de var bunun içinde. Bu, bu haritayı sadece getirmiş yani şunun aynısını, bakın şey böyle geliyor, çizgi böyle geliyor. E şimdi üç boyutlu harita dediğine geldiğimizde e burada da aynı çizgi böyle geliyor. Şöyle geliyor. Şurası Marmara'nın başlangıcı. E burada hiçbir fark yok. Yani sadece bu üç boyutlu bir harita. Bunda ekstradan bir bilgi yok. Ekstradan bir fay yok. Yani zaten bu haritaların söylediğim gibi bunlar e, tabii ki farklı yöntemler var. Daha gelişmiş, daha teknolojik şeyler kullanılarak yapılıyor ama sonuçta ekstradan bir bilgi, bir veri göstermiyor bize. Sadece magnitüt değişimini göstermiş. Yani büyüklük, şiddet değişimini gibi. Bunu da geçtik. Sonra şunu da gösterdim. Bakın bizim zaten gösterdiğimiz batimetre haritası bu. Açılırsa. Yani bu batimetre haritasını da kendi şeyinden, ha, şunu da göstereyim tekrar en son. Ondan önce şunu göstereyim. Yani burada bu fayları vermiş ama yani bu depremleri konumlandırmış. İşte böyle bir fay, burada bir fay yok yani. Şurada işte o zaman şuraya da bin dokuz yüz on ikiyi koyması lazım. Şuraya koymuş. Yani bin dokuz yüz on ikiyi buraya koymuş. E şimdi buraya koyması lazım. bin dokuz yüz on ikide burası da kırıldı yani. Buraya bin yedi yüz altmış altıyı koymuş. E şimdi baktığımızda zaten az önce söyledim yani şuralarda fay hatları yok. Şurada bir yanal atım yok. Şu Adalar fayı bu, buraya yani bin sekiz yüz doksan dört bu, bunu yazdı diye burada bu deprem olmuş olmuyor. Yani hep söyledim ya, tarihsel depremlerin yeri belli değil. Ya, e, yıkım yaptıkları yerlerden dolayı mesela bin yedi yüz altmış altı depreminde şu bölgede de yıkım olduysa getirmiş buraya koymuş de. E, o zamanki yapıda şurada bile de, e, şurada şurada bile yani e, şeyde bile Kocaeli'de bile deprem olsa gelip burayı yıkabilir yani.
Veya şu bin dokuz yüz on iki depreminin fay hattında olmuştur. Veya gene Kumburgaz Çukuru'nda bir deprem olmuştur. Gelmiş buraları yık, fazla yıkmıştır. Onun için daha büyük bir depremmiş gibi algılanır. Yani bu bunları buraya koydu diye e, bunlar bu şekilde olmuyor yani. Bu ben de derim ki bin beş yüz dokuz depremi geldi derim, şurada Bursa'nın e, şu Mudanya fayında oldu derim. Yani hani hatta buralara hiç koymamış bu arada bakın. Yani şimdi şurada e, o, o zamanki yapıyla şu Kapı Dağı'nda burada şu Sarıköy'de bir de, deprem olsa bu da gelip buraları yıkabilir. Yani hani o zamanki yapı stoğuyla. Bunu da söyledikten sonra zaten bakın bu da kendi haberinden gördüm bunu da. Başka bir tane haberden baktım. Bu hocanın kendi odasındaki bir tane gene röportajında koymuş olduğu harita. Zaten bu bizim dediğimiz harita. Yani bizim de gösterdiğimiz batimetre haritası. Şimdi biz diyoruz ki şurası bin dokuz yüz on iki fayı. Bu burayı kestiği için şu sırtta burada ötelenme var. Bunların deniz dibindeki tepeler olarak düşünün şu yapıyı. Yani dikkat ediyorsanız burası yuvarlak değil. E, bizim şeye göre burada tam görünmüyor da e, yükselti eğrilerini de koyduğumuzda biz bunun dibine burada bir sağa sola atım görünüyor. Fay ortasından geçiyor. Ama şurada şurada ters fay koyuyoruz biz. Deprem geldi burada oldu. Silivri Çukuru'ndaki deprem. Burada bir ters fay, yani yuvarlak top koymuş ya. Evet burası. Şurada bir on kilometre şey var tabii bizim o koyduğumuzda da yanal atımlı bir fay var. O da bin dokuz yüz on iki fayının devamı gibi. Şurada yok da şuraya koyuyoruz. Yani burası başka. Ee, onun devamı niteliğinde. E burada şurada işte o atılı, atılı şey yok. E, atım yok. Bak burada az önceki gibi bu tarafı sağa bu tarafa giden bir şey yok. Sanki böyle bir volkan bacı, krater gibi düşünün bunu. Yükselti. Şurası tepe noktası, burada aşağı iniyor gibi düşünün. E şurası adalar fayı ya. Buradan da görünüyor arkadaş. Bu normal fay. Burası yüksek, burası alçak. Her bir depremde adalar fayında burası aşağı inmiş. Yani Kuzey Anadolu fayının devamı olamaz. Çünkü bu bir normal fay. Şunlar adalar bakın. Şurası yüksek. Şurada balık adam kıyafeti giysek şuraya dalsak karşıya baksak yukarımızda bir duvar var. Şurası. Şey e, neydi o bir tane dizi vardı ya. E, aklıma gelmedi. Orada bir tane duvar vardı hani karşında yüp yüksek. İşte hani buradan balık adam kıyafeti girdik Marmara'nın şuraya dibine daldığımızda şu adalar fayını şöyle duvar gibi görüyoruz karşımızda. Niye? Çünkü her bir depremde bu aşağı doğru çökmüş çökmüş ama artık deprem olmuyor burada. Şurada şöyle bir fay hattı koyuyoruz biz. Şurada bak burada bir sırt var. Bunun devamı zaten şuraya geliyor. Şöyle koyuyoruz o fayı. Şimdi burada deprem oluyor. Bu bizim koyduğumuz şurada normal deprem oluyor. Getiriyorlar onu adalar fayında oldu diye iddia ediyorlar. Yok öyle bir şey. Şurası zaten bin dokuz yüz altmış üç, kimisi bin dokuz yüz altmış diyor, kimisi bin sekiz yüz doksan dört diyor. Orada kırılan bir Çınarcık'tan gelen şöyle bir kesim var. Bak şurada. Şu zaten gene bin sekiz yüz doksan dörtte kırılmış olmalı. Stres yani riskli olabilir dediğimiz ama bin sekiz yüz doksan dörtte kesin kırılmıştır en son. Yani şu anda en son şurada doksan dokuz depreminde şurada Esenköy'de bir kaldı. Oradan ötesi kırılmamış gibiydi. İşte şu İmralı'ya giden hat var diyoruz. Velhasıl kendi batimetre haritasında da bunu söyledim.